Tanımsızlık kaynaklı süreksizlikler dört. Bu videomuzda bir soru üzerinden süreklilik konusunu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Fx eşittir iki x eksi beş bölü x kare artı kx artı dört fonksiyonu gerçek sayılar kümesinde sürekli olduğuna göre k aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş. Biz bunu k ne olmalıdır diye değiştirelim. Şimdi bu gerçek sayılar kümesinde sürekli olduğuna göre önce bir fonksiyonumuza bakalım. Bu fonksiyon parçalı fonksiyon mu? Hayır. O zaman süreksizliğe tek bir şey neden olabilir. Tanımsızlık. Bu fonksiyon kesirli bir fonksiyon. Bunun paydası sıfır çıkabilseydi eğer, bunun tanımsız olduğu değerler olacaktı. Fakat gerçek sayılar kümesinde sürekli diyor. Demek ki bunun paydasını sıfır yapabilen hiçbir gerçek sayı x değerimiz yok. İkinci derece bir denklem paydamız. Bunu sıfır yapabilen hiçbir x yoksa bunun deltasının sıfırdan küçük olması gerekiyor. Payın zaten tanımsızlık üretecek bir ifadesi yok. Onunla hiç işimiz yok. Bunun gerçek sayılar kümesinde sürekli olması için demek ki paydasını sıfır yapabilecek hiçbir x'in bulunmaması gerekiyor. İkinci derece bir denklemde gerçek sayılarda kökü yoksa deltasının sıfır olması gereklidir. Deltasını hesaplayalım. B kare eksi dört A C küçük sıfır olacak. B'miz burada K. K kare eksi A'mız bir, C'miz dört. Eksi on altı küçük sıfır. Buradan da K eksi dört. K artı dört diye çarpanlarına ayırırız bunu, küçüktür sıfır. Bir dört bir eksi dört çarpanımız geldi. Yapalım tablomuzu. Eksi dört, dört. İkisi de tek katlı kök. Yuvarlaklarımızın içleri boş. Çünkü dahiliyet yok. Sağdan bir sayı seçtik. beş götürüp koyunca pozitif oldu. Negatif pozitif şeklinde devam etti. Bizim aradığımız yer burası. K eksi dört ile dört aralığında olmalıdır. Bu aralık dışındaki ifadeler K yerine yazılırsa paydayı sıfır yapan reel sayılar ortaya çıkacağı için gerçek sayılar kümesinde sürekli olabilme şansımız kalmaz. K'nın bu değerleri için paydayı sıfır yapabilen hiçbir gerçek sayı değeri yoktur. Bu nedenle bu fonksiyonumuz gerçek sayılarda sürekli olur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.